Bugün sizlere anlatım bozuklukları ile ilgili yedinci testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır diyor. Parçamıza bakalım. Hayatımız artık baştan sona bir sınav zinciri haline geldi. Burada herhangi bir anlatım bozukluğu yok. Biri elemiş olduk. İlkokul sıralarında başlayan sınavlar lise, üniversite ve mezuniyet sonrası da devam ediyor. Arkadaşlar burada da yok. Bunu da elemiş olduk. Sürekli bir yarış ve seçilme hali var. Burada da herhangi bir anlatım bozukluğu yok. Üçü de elemiş olduk. Bu da dolayısıyla insan psikolojisini etkileyip üzülmesine sebep oluyor. Bakın arkadaşlar, insan psikolojisini etkileyip demiş, kimin üzülmesine sebep oluyor? Şuraya biz insanın üzülmesine sebep oluyor diyebiliriz. Dolayısıyla insanın üzülmesine sebep oluyorsa insanın üzülmesi belirtili isim tamlamasıdır. Bu da nedir arkadaşlar? Tamlayandır. Görmüş olduğunuz gibi burada tamlayan eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. Onun için de cevabımız dördün yer aldığı D seçeneği olacaktır. İkinci soru, bu cümledeki anlatım bozukluğunu düzeltmek için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Kimse burada kalacağımı bilmiyor, geri döneceğimi sanıyordu. Bakın arkadaşlar, virgülden sonra bizim herkes belgisiz zamirini getirmemiz gerekir. Seçeneklere baktığımızda burada sözcüğü cümleden atılmalı. Kalacağımı sözcüğünden önce benim sözcüğü getirilmeli. Virgülden sonra herkes sözcüğü kullanılmalı. Biz de böyle düzeltmiştik. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu yapılmıştır? Her devrin kıyı deniz fenerleri gibi ışık saçan adamları vardır. Burada herhangi bir nesne eksikliği yok. Bunu elemiş oluruz. Onlar ki çeşitli kaptanlara yol ve yön gösterir, rotadan sapmadan ilerletirler. Arkadaşlar bakın burada var. Rotadan sapmadan ilerlettikleri şey nedir? Gemiyi rotadan sapmadan ilerletirler. Dolayısıyla kim, onlar neyi? Gemiyi ilerletirler. Bu nedir arkadaşlar? Nesnedir. Belirtili nesnedir. Görmüş olduğunuz gibi belirtili nesne kullanılmamış. Bundan dolayı bir anlatım bozukluğu var. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Çizgi roman anlatım aracı olarak karikatürle aynı fırçayı kullansa bile boyutları ve amaçları açısından tamamen farklı bir türdür. Arkadaşlar bakın, dikkat edecek olursanız çizgi roman ile karikatürü karşılaştırdığını görüyoruz. O yüzden şurada açısından sözcüğünden sonra bizim ne getirmemiz lazım? Karikatürlerden tamamen farklıdır dememiz lazım. Dolayısıyla burada dolaylı tümleç eksikliği olduğunu görüyoruz. Bunun için de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Beşinci soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdakilerden hangisi yapılmalı? Cümleye bakalım. Bu konuda ne o bana güveniyor ne de ben ona demiş. Arkadaşlar buraya ne getiriyoruz? Ne de ben ona güveniyorum demem lazım. Dolayısıyla bakın burada yüklemin eksik olduğunu görüyoruz. Seçeneklere baktığımızda N N bağlacı hem hem olarak değiştirilmeli. Eledik. D bağlacı cümleden atılmalı. Eledik. Güveniyor yüklemi güveniyoruz biçiminde değiştirilmeli. Eledik. En sona güveniyorum yüklemi getirilmeli demiş. Aradığımız cevap da buydu. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Bir araya geldiklerinde hemen siyasi veya spor meselelerini konuşmaya başlarlardı. Arkadaşlar dikkat edecek olursanız siyasi meseleler ve spor meseleleri sıfat tamlaması ile isim tamlaması aynı tamlanana bağlanmış. Dolayısıyla benim bunu ayırmam lazımdı. Siyasi meseleler ve spor meseleleri olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi burada tamlama yanlışlığı var. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız nedir? C seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisinde bu kurala uymamaktan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Kuralımız nedir? Türkçe'de tamlayanı sayı sıfatı veya belgisiz sıfat olan sıfat tamlamalarında tamlanana çokluk eki getirilemez demiş. Parçamıza bakalım. Eski bir araba ile bu ıssız yollarda ilerliyorduk. Bakın burada böyle bir kullanım yok. Bunu elemiş olduk. Çevremizdeki insanlar bize tuhaf bakışlar atıyordu. Burada da böyle bir kullanım yok. Bunu da elemiş olduk. Sonbaharın gelişi sararan yaprakların toprağa kavuşmasıdır. Burada da böyle bir kullanım yok. Bunu da elemiş olduk. Vakit azaldığı için birçok işlerimizi yarına erteledik. Bakın iş isimdir. Ne kadar iş? Birçok. Birçok sözcüğü burada belgisiz sıfattır. Arkadaşlar birçok sayı olarak zaten belgisizlik ifade ediyor. Dolayısıyla bakın şuradaki lar ekinin olmaması gerekir. Vakit azaldığı için birçok işimizi yarına erteledik şeklinde olacak. Bu da üstteki kurala aykırı bir kullanımdır. O yüzden burada anlatım bozukluğu vardır. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Bu konuda seninle aynı fikirde olmamız mümkün değil. Burada bir anlatım bozukluğu yok. Bunu elemiş olduk. Karşısında duran çıplak tepelere baktı bir süre. Burada da herhangi bir anlatım bozukluğu yok. Bunu da elemiş olduk. Yalnız kaldığı zamanlar sebebini bilmediği bir korku kaplardı içini.
Burada da bir anlatım bozukluğu yok. Bunu da elemiş olduk. Bayrağımıza saygı gösterelim ve el üstünde tutalım. Arkadaşlar neyi el üstünde tutalım? Onu el üstünde tutalım. Yani bayrağımızı görmüş olduğunuz gibi burada nesne eksikliği var. Bundan kaynaklı bir anlatım bozukluğu oluşmuş. Dolayısıyla doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Bu işlerden hiç anlamadığını ve yakınlarda bir tesisatçı olup olmadığını sordu cümlesinde bakın. Bu işlerden hiç anlamadığını söyledi. Görmüş olduğunuz gibi yüklem eksikliği var ve yakınlarda bir tesisatçı olup olmadığını sordu şeklinde düzeltmemiz gerekir. Yüklem eksikliği var. Seçeneklere baktığımızda da yüklem eksikliğini görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Onuncu soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Evimde en rahat olduğum yer kütüphanemdir şüphesiz. Bu dursun arkadaşlar. Kitap kokusunu duyduğum an içimi bir huzur kapsıyor çünkü. Arkadaşlar bakın burada kapsıyor sözcüğü yanlış kullanılmıştır. Burada ne olması lazımdı? Kaplıyor olması lazımdı. Yanlış anlamda sözcük kullanımı var. O yüzden ikiyi elemiş oluruz. Bunun sebebini çocukluğumu kitapların arasında geçirmemdir. Burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada şu ekin gereksiz olarak kullanıldığını görüyoruz. Yani belirtme hal ekinin gereksiz olarak kullanıldığı görülmektedir. Bunun sebebi çocukluğumu kitapların arasında geçirmemdir olacak. O yüzden üçü de elemiş olduk. Annem ve babam sayesinde kitaplarla her zaman yakın oldum ve okudukça da sevdim cümlesinde arkadaşlar neyi okudukça sevmiş bu? Kitapları sevmiş. Dolayısıyla burada nesne eksikliği var. Bundan kaynaklı bir anlatım bozukluğu oluşmuş. O yüzden dördü de elemiş olurum. Hatta kimi zaman hiç okuma bile yapmadan öylece otururum kütüphanemde bazen demiş. Arkadaşlar bakın kimi zaman demiş, bazen demiş. Burada da gereksiz sözcük kullanımı var. O yüzden beşi de elemiş oluruz. Görmüş olduğunuz gibi bir numaralı cümlede anlatım bozukluğu yapılmadığı için doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi verilen cümlelerdeki anlatım bozukluklarından biri değildir demiş. Sobanın kenarındaki duran testiyi alıp bana uzattı. Bakın arkadaşlar buradaki sıfat yapan ki gereksiz kullanılmış. Çünkü sobanın kenarında duran testi dediğim zaman zaten sıfat öbeği oluşturuyor. Dolayısıyla burada ne vardır? Arkadaşlar ek fazlalığı vardır. Bundan dolayı biz B seçeneğini elemiş oluruz. Telefonun ekranını eliyle silerek cebine koydu cümlesinde ise bakın arkadaşlar neyi cebine koydu?
Telefonu cebine koydu. Dolayısıyla bu nedir? Belirtili nesnedir. Burada da nesne eksikliği var. O yüzden biz D seçeneğini denemiş oluruz. Gelenler tam beş altı gün burada kalacakmış ifadesinde bakın hem tam demiş hem de beş altı gün demiş. Belirsizlik var. Bu nedir arkadaşlar? Çelişen sözlerdir. Hem kesinlik bildiriyor hem de beş altı gün demiş. Net değil. O yüzden biz C seçeneğini denemiş oluruz. Adamı bu halde görenler haline acıyorlardı. Kimin haline acıyorlardı? Onun haline acıyorlardı. Onun hali belirtili isim tamlamasıdır. Onun sözcüğü de burada nedir arkadaşlar? Tamlayandır. Görmüş olduğunuz gibi tamlayan eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. O yüzden A seçeneğini denemiş oluruz. Bu verilen dört cümlede özne yüklem uyumsuzluğu olmadığı için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. on ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisinde farklı sebepten kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Dün benim doğum günüm ama ben hiç mutlu değildim ifadesinde. Bakın dün benim doğum günümdü olacak. Yani şurada günüm sözcüğünden sonra ek fiilin gelmesi lazım. Burada ek fiil eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. Yarışmada birinci olan ben, ödülü alan ise oydu ifadesinde yine yarışmada birinci olan ben dim olacak. Bakın yine ek fiilin eksikliği var. Ödevleri ben kütüphanede, o ise internette yapardı. Ödevleri ben kütüphanede yapardım, o ise internetten yapardı ifadesinde yapardım sözcüğü yüklemdir. Bakın burada yüklem eksikliği var. Hava soğuk ama nemli değildi. Hava soğuktu ama nemli değildi. Yine ek fiil eksikliği var. Benim sorularım zordu, onunkiler değildi. Yine ek fiil eksikliği var. Farklı olanı sormuştu. Bakın burada ödevleri ben kütüphanemde yapardım ifadesinde yüklem eksikliği olduğu için doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.